Coğrafi işarete sahip olan Yamula patlıcanının rekoltesi bu yıl geçen yıla oranla %100 artarak 500 tonu aştı. Kendisine özgü aroma ve tat özellikleriyle diğer çeşitlerinden ayrılan Yamula patlıcanı uzun yıllardır Kayseri'nin Yemliha mahallesinde çiftçiler tarafından yetiştiriliyor. Kısa süre önce hasadına başlanan çekirdeksiz Yamula patlıcanı yavaş yavaş tezgahlardaki yerini almaya başladı. Yemliha Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı İbrahim Ulusoy konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada Yemliha'nın sulama imkanlarının zenginliğinden dolayı bir tarım kültürüne sahip olduğunu, yoğunlukla bölgede Yamula patlıcanı, şeker pancarı ve ayçiçeği üretimi yaptıklarını söyledi.
Yamula patlıcanı bölgemizde 1960'lı yıllardan beri hasat yapılmaktadır. Biz bunu Yemliha'da yetiştirip Kayseri halinde köylümüz herkes kendi imkanlarıyla ya da toplu olarak götürür satarlardı. Komisyoncular ne verirse ellerine onu alır gelirlerdi. Daha sonra 1997'de Yemliha Tarımsal Kalkınma Kooperatifini kurduk. Temel amacımız o zaman patlıcanı değerlendirmekti. O günden bugüne Yemliha'da patlıcan değerlenir hale geldi. 2007 yılında biz bunun coğrafi işaret patentini aldık. Coğrafi işaret patentini alınca tabii ki cazipleşti bu bölgede. Diğer yerlerden de bizim tohumları kullanarak Yamula patlıcanı yetiştirmeye başladılar.
Tarlada çalışan çiftçi kadınlardan Ayşe Arslansa Yamula patlıcanının tadıyla diğer patlıcanlardan ayrıldığını ifade ederek patlıcana bebek gibi emek veriyoruz. Mart ayında ekimine başlıyoruz. İlacı, gübresi, sulaması hepsi emek ister diye konuştu.
Tadını hiç unutamazsınız yiyince. Patlıcanlarımız çok meşhur. Biz bunu bebe gibi yetiştiririz. Küçükten başlarız, ilacıydı, suyuydu, gübresiydi, vire vire bugüne gelirik.